Herkese merhabalar. Ben Ketçaplı. Bugün Stardew Valley Online'a devam ediyoruz. Yanımda Ali var. Hoş geldin Ali.
Hoş buldum kanka.
Şimdi arkadaşlar buğday falan ekmiştik biz. Bayağı bu arada tarla falan. Buğday, biberimiz, kavunumuz, domatesimiz her şey arttı yani. Tek fasulye yok artık. Fasulye.
Kanka evde şey var mı? 30 tane bakır.
Bakır. Bak külçesi mi? Bakır mı?
Yok yok cevher.
Var.
Kanka 30 cevher veriyorsun. İnce diyor. 300 gold veriyor sonra geri de veriyor.
Ne?
Şey 30 tane şeyi getir kanka sonra.
Nereye getireyim?
Şeyi adı nedir?
Nereye?
Kanka çantayı alayım mı?
Al.
Emin misin?
Evet.
İstiyorsan sen al videoda.
Tamam. Evet arkadaşlar şu an çanta almaya gidiyoruz. Fedakar Ali, aynen. <laughs> Fedakar. <laughs> Fedakar Ali bana aldı. Nereye getireyim şeyi?
Kanka 30 tane de bakır al. Market oraya gel 30 bakır al ama.
Tam bakırım var kanki. Şimdi arkadaşlar çantayı alıyoruz. Vatana millete hayırlı olsun. Evet.
Oo, G, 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 G. Tebrik ederim kanka.
Evet teşekkür ederim. Sen bak belki sende de şey olmuştur kanka bir bak.
Yok kanka aynı bende.
Kanka be.
Getirdin mi 30 tane?
Evet. He. Tamam. Şimdi nereye götürüyoruz bunu?
Kanka kim? Cleveland mıydı? Clint'e. Bakayım.
Kanka cevheri getirmeni bekliyorum. Clint. Nerede Clint'in yeri?
Kanka bilmiyorum ki baktın mı?
Oğlum biz bu adamı nerede bulacağız? Kanka bu adam o zaman böyle gezen biri. Yolda falan bulacağız.
Kanka hadi madene gidelim. Önce hamama ama bir enerji fullleyelim gel.
Benim enerjim full.
Pardon benim de bu. Niye böyle oluyor ki kanka?
Sen ne yaptın ki? Enerjini düşürecek.
Kanka ben enerjisizlikten bayıldım ya.
Ha.
Nereden gidiyoruz?
Oğlum buradan gitmiyoruz ki. Biz nereye geldik?
Gel gel şuradan kanka. Arkadaşlar bu arada yeni kılıç bulduk. Acayip iyi kılıç.
Aynen.
Zaten gördünüz iki video önceden.
Evet. <laughs> Çelik küçük kılıç. Bu arada bu küçük. Bunun üstlerine bulacağız demek yani.
<laughs> Kanka diyorlar önemli olan bu değil işlevi.
Aynen. Oğlum biz bu arada yolu uzattık. Oradan da gidiliyordu. Teşekkür ediyoruz Ali'ye bu arada yolu uzattığı için.
<laughs> Olsun kanka.
Ali. Aa dur lan tavukları sevmedim. Resul alınmıştır şimdi. Kanki. Yaz. Seni sevmiyorum Yaz.
Ana.
<laughs> Gel gel.
Evet. Aziz'i Resulü Yağız'ı sevdik. Aa kanka tarlayı sulamadık.
Kanka boş ver ya.
Nasıl boş ver oğlum? Sonra çöküyoruz işte.
Kanka ben enerjimi doldurayım sen. Fulle gel sonra.
Tamam. Kanka şuraları...
Kanka bu bölüm demiri bulacağız zaten ya, merak etme.
Aa, İnşallah buluruz ya bu bölüm.
Kanka bir şey soracağım.
Sor.
Biz bu şeyleri topluyoruz, toplamasına da bunlar ne işe yarıyor?
Neyler?
Yumurtalar.
Kanka onları ya satacağız, yiyebiliriz, satabiliriz.
Anca topluyoruz.
Bir şey de yapılıyordur bu arada. Onlar dursun kanka yapıyor.
Kanka mayonez yapılıyor sanırım.
Tamam işte diyorum ya bak. Bir şey yapılıyordur dursun. Yiyebiliriz bir de satabiliriz. Şuradan. Bunlar gübre mi ya? Samanları kestim ya. Acaba samanın şeyi mi kanka bunlar ne?
Kanka gübre at istersen. Çok iyi oluyor gübre.
Hayır hayır hani samanları kestim ya bir şeyler kaldı onlardan sonra.
Bilmiyorum kanka valla.
Onları da sulayayım mı? Suluyorum ya belki samandır bir daha büyür. Abi şunlar gördükçe şey yapıyorum ya.
Kanka bugün madene gitmesek yarın mı gitsek?
Niye?
Ne bileyim evde bir şeyler yaparız. Ya gel ya şu demiri bulalım da önce bir.
Vallahi abi ya.
Kanka benim enerji full. Hadi gidelim.
Nereye gidelim oğlum? Daha benim enerjim full değil. Daha hamama geleceğim ben. Oho hani sen de hemen
Kanka acele et istersen.
etmezsen ne olur?
Yok kanka öyle söyledim sadece. Sonuçta kanalın sahibi sensin kanka.
Ha, ya estağfurullah.
Burada sana laf yok. <laughs>
Estağfurullah estağfurullah. Yani kanalın sahibi benim, ortağı sensin. Ha benim ha senin. Ne olacak hele? Bu arada arkadaşlar Ali bana bayağı yardımcı oluyor. O yüzden hep Ali ile video çekiyorum. Çünkü başka arkadaşım yok.
Kanka yardımcı olmasam beraber oyun oynamayacak mıyız?
Oynarız. Başka arkadaşım olma. Gel gel nereye gidiyorsun? Beni bekle.
Ben girdim kanka benim full. Ben dışarıda bekliyorum yine.
Tamam. Hadi.
Kanka senin çanta var değil mi?
Aynen. O var ya çantayla şu an o kadar rahatım ki her şeyi alırım mesela.
Şu an full mü kanka?
Ne?
Senin envanter. Envanter full mü?
Yok tek kazmayla kılıç var. O kadar iyi.
Yok la yok şey slot açılma bakımından. Benim sadece şu an 12 kare açık kanka.
Yok yok. Bir tane bir tane daha kaldı.
Senin?
Bir tane daha çanta var. O da 4000 gold mu ne? Onu da alınca full oluyor.
Kanka bir bana da çanta alırsak yeter zaten ya. Aslında var ya kanka çantaları çekeceğiz şeye gideceğiz.
Aynen ya. Ha. Kanka bu arada toplam gelirimiz 19.000 gold olmuş.
Balık.
Gayet iyi.
Kanka şimdiye kadar 19.000 gold kazanmıştım yani.
Aynen. Deli dehşet kasıyoruz arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz ne kadar çok oynadığımızı. Bunu da mesela bir günde yapıyoruz. Siz bu videoları bir haftada falan izliyorsunuz. Biz bir günde 19.000 gold falan kastık yani. O yüzden bayağı emek veriyoruz videolara.
İki gün oldu kanka. İki günde yani bizim stok video olduğu için 2 günde çektiğimiz videoyu siz belki 2 haftada izliyorsunuz.
Aynen. Evet. Aynen arkadaşlar. O yüzden beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Biz burada emek veriyoruz. Yoruluyoruz falan. Montajı falan var bunun yani. Hepsi zaman vakti. Zaman vakti. <laughs> Ay. Ben indim kanka mağaraya. <laughs> Aa buldum lan direkt.
Ulan oğlum beni niye beklemedin?
Kanka ne bileyim sen mağaradasın. Direkt buldum 36'yı.
Kanka ben şeydeyim adını nedir? Hamamın önündeydim. Seni bekliyordum.
Kanka, direkt tek attım kanka. Bir vurdum 36.
<laughs> Tamam kanka geliyorum.
Sen meşale aldın mı bu arada? Aha 37'yi de buldum.
Yok kanka. Sana söylemiştim ama şey diye. Meşale alıyoruz.
Aynen unuttum.
Neyse.
Artık gördüklerimizi kırarız. Kanka 37'yi de buldum. Aha! İskelet. Yardım. 37'deyim kanka ben. İskeletle savaşıyorum.
Kanka sağ tıkla savunma yap.
Kanka yemek aldın mı?
Aldın aldın. Oha.
Buraya biz efendim.
Kanka.
Oğlum biz buraya girdik mi lan? 38'e. Ben girmedim.
Niye? Şu an ben de yükleniyor daha kanka.
Meşale var burada. Kanka sen onu vur ben bunu. Oğlum bu iskeletler çok kötü ya. Ölmüyorlar ya. Pis canavarlar. Şuna bak. Oğlum yuh lan. Bu kılıç arkadaşlar burada. Aha!
Kanka bence. Aha atla atla.
Buldum. 39'dayız. Çok iyi bu. Aha! Burası ne lan?
Kanka bende yükleniyor diyor ya. Ben de nasıl sürüyor sana?
Aynen. Abi ben bunu niye alamıyorum? Bunu niye alamıyorum ben?
Ne kanka?
Taş var. Havada kaldı taş.
Of. Ben de hala yükleniyor. Heh, geldim.
Kanka.
Kanka keşke meşale alsaydım.
Aha bulmuşum kanka, buldum. 40. Oo, sapan buldum. Kanka karanlığın orada.
Sapan mı?
Karanlığın orada kanka. Sağ tıkladım aşağı indi direkt. Bak. İnince ha bak sapan.
Aha.
Oha kanka.
Lan diyordum ok mok yok mu diye.
Oha. Aynen. Ulan bu ne? <laughs>
Oğlum aşırı zor.
Aynen nasıl sıkıyor? Ha.
Kanka şey gibi düşüneceğim. Şöyle çektiğin yere gidiyor gibi.
Tamam da bırakınca gidiyor mu yani?
Kanka şey cephane yapmamız lazım.
Oha.
Nasıl yapayım?
Cephane mi?
Bilmiyorum ama.
Ha, taş kullanılır diyor kanka, tamam taş kullanılmış. Oğlum yeni canavarlar geldi ya. Abi biz öbürleriyle şey yapamıyorken bu ne abi? Mikrop gibi lan bu. Virüs gibi bir şey bu.
Kanka demir mi şu? Lütfen bana demir de.
İnşallah. Ne?
Demir be. Sonunda kanka.
Tamam tamam. Kanka atlama atlama.
Aha buldum lan.
Lan niye atladın oğlum?
İndim ya yanlışlıkla kanka.
Kanka gel burayı kazak.
Kesince direkt atladım.
Kanka burayı kazak.
Kanka geri çıkılmıyor ki.
Çıkılıyor oğlum, nasıl çıkılmıyor?
Yok lan. Bas, bas merdivene en sıraya şey gör.
He. Tamam kanka o zaman gel şey yapmayalım. Şunları toplayak kanka, demirleri. Bulursan.
Kanka zaten demir için bu kadar uğraştık lan.
Aynen o yüzden direkt atlama bulursan. Alışmışız ya direkt atlamaya.
Tamam. Aynen kanka level kasmak için.
Kanka aynen şu elmasları şey yapabiliyoruz mu bunlar? Bir şey değil kanka, elmaslar bir şey vermiyor. Buradan demir bulacağız. Öbürleri de taş zaten. Aha kanka burada var.
Aa kanka.
Gel inek ya gel. Çünkü daha demir yok.
Dur dur bakalım kanka biraz daha.
Demir yok baktım.
De yokmuş bir şey. Değil.
Kanka sapan... Ha, mermi yokmuş lan ben de.
Sapan atılıyor ama ben gördüm kanka. Denedim de sana.
Tamam da kanka şey. Nedir onun adı?
Hop. Çiku. Attım kanka bir tane.
Tamam da taş yok ki, nasıl atıyorsun?
Aha nasıl oluyor lan bu? Var kanka bende taş.
Bende de var. E nasıl atıyor?
Kır kanka yerdekileri.
Nasıl atıyor? Atma tuşu ne?
Kanka basıyorsun atıyorsun yani.
Ben atamıyorum. Cephane bitti diyor.
Kanka taş yok sende. Al.
Var oğlum.
Taş çıkıyor.
17 tane taş var bende. Bende var 17 tane taş. Niye olmuyor?
Kanka atılıyordur da sen fark etmiyorsun herhalde. Bilmiyorum.
Kanka taş... Oğlum bu ne lan? 3 tane şey bu. Aha. Uyuyoruz kanka.
Kanka uyumuyor da ben alamıyorum. Bak 40 geçiyor.
45'i bulak, 45'i.
Kanka 45 değil şu yerdeki alım ya.
Kanka 45'i bulak.
Kanka uyuyacağız.
Sen mi aldın kanka?
Neyi? Evet evet.
Aha yüzük. Kanka şu yüzüğü almamız lazım.
Ne?
Alsana kanka, benimki dondu ya.
Neyi?
Aha, aldım.
Kanka ben 44'teyim.
Ben de yedim kanka da çok
Kanka 10 dakika var. Belki tek... Aha atamadık.
uyuduk kanka. Ben ikinci yüzüğümü buldum mu?
Aynen. Ne?
Heh. Yüzük yüzük.
O ne lan?
Kanka şey lan, güç veriyor gibi düşün.
Ha. Nerede buldun?
Yerdeydi. Bak kanka. Ben de birincisi küçük manyetik yüzük diyor. Nesne toplama alanını birazcık arttırır. İkinci de manyetik yüzük bayağı arttırıyormuş.
Ha, bende de bana da gelmiş lan o. Nasıl kullanıyor?
Ha tak kanka.
Ha. Başka yüzük var mı sende? Bir tane mi var?
Kanka bende iki tane yüzük var şu an.
Nasıl lan? Öbürünü nereden aldın? Ha?
Kanka düşmüş bilmiyorum valla.
Bana da düşmesi lazım.
Kanka şey Demetrius benden kavun istiyor. Ben onunla kavun götüreyim bir tane diyeceğim de sattık hepsini ya.
Tamam götürme oğlum o zaman.
Harbi. Biz zaten boğazımızı zor şey yapıyoruz.
Aynen oğlum. Ağzımız kokuyor hala. Bunun rengini de yapayım da. Tamam ben sapanı koydum ya. Ben hiç anlamadım sapanı. Sevmedim.
Kanka bayağı zor ya.
Dün gece seni bulduğum için şanslısın. Sapan biraz boş iş ya. Aha aferin Aziz. Aferin Resul.
Kanka ben buğdayları satmaya gidiyorum ya.
Kanka tamam.
Kanka gübre attın mı sen yeni şeylere? Gübre bayağı iyi çıkartıyor çünkü. Baksana 10 tane altın şey 5 tane altın 14 tane gümüş yıldızlı çıkmış kanka.
Tamam da. Kanka bak. Tamam. Oo yaban mersini topluyorum şu an.
Aynen kanka ben dikmiştim zaten.
Oha oğlum biz bayağı bu arada ilerletmişiz bu işi. Biz bayağı bu işi. Kanka oradan biraz şey alsana kanka. Kaç paraya satılıyor bir baksana bir tanesi.
Ne? Ne kanka?
Buğdayın bir tanesi kaç paraya satılıyor bir bak ona.
Kanka dur. Bir 20 saniye bekleyeyim de.
Niye?
Şey 9'da açılıyormuş.
Ha. Kavun falan götüremem hacı ben kimseye. Boş yapmayın.
Kanka bu chestleri düzenlememiz lazım. Çok kötü.
Kanka 40 tane buğday 1000 lira diyor. Tanesi 25 falan herhalde yani. Satayım mı hepsini?
Saat. Aynen tanesi 25 ediyor. Oha.
Aha. Alayım mı kanka da?
Al al. Ama buğday alma, buğday alma.
Tohum.
Buğday alma.
Kanka buğday iyiydi ama ya.
Kanka yok ya. Çok kanka. Ben ekiciyim ya kanka, alma. Buğday değil. Şey al kanka, buğdayın 4 günde oluyor ya, 6 günde olan bir şey al, 6 günde. Ne oluyor?
Kanka hiçbiri olmuyor. Buğday 5 günde, diğerleri 10 günde en az. Aldım ben de.
Kanka nasıl? Oğlum ya vardı hacı orada, yalan atıyorsun ya.
Kanka gel bak istiyorsan ya. Bana yalan deme yani öyle.
Oğlum ben gördüm orada, ben baktım. Ne aldın sen? Oğlum keşke kendine çanta alsaydın.
Kanka, kanka gerek yok ya, sende var ya bak kavun var 12 günde, domates var 11 günde, yaban mersini 13 günde, biber 5 günde.
Tam biber alacaktın işte. 5 gün.
Aynı şey ama kanka aynıydı yani şeyde buğdayla ucuzdu bayağı.
Tamam da niye almadın? Hacı bak, buğdayın ekimi çok zor hacı bak. Aa bak 6 günde turp da var. 7 günde haşhaş var.
Yok lan turp yoktu.
Aşağı inebiliyorsun kanka mouse'la.
Harbi mi?
Evet aşağı.
Lan oğlum ben sadece 4 taneye bakıyorum lan.
Yok oğlum. Aşağı inebiliyorsun.
Ben geri zekalıyım kanka herhalde.
Yok estağfurullah da. <laughs> Kanka ben biraz şey alıyorum ya. Başka bir şey. Harcayayım mı bu parayı?
Kanka ben bayağı tohum aldım lan 20 tane.
Tamam bu parayı da harcayayım mı?
Harca hatta yaban mersini var. Gel onları sok kanka. Kristal meyve. Bayağı iyi.
Tamam biber alıyorum kanka. Biber kaç tur oluyor biliyor musun? Deli dehşet. Aldım 14 tane biber. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.